Herkese merhabalar. Arena Hukuk Bürosu'ndan avukat Mücahit Ahmet ben. Bugün eşlerden birisine miras kalan malların boşanmadan sonra paylaşılıp paylaşılmayacağına ilişkin soruya cevap vermeye çalışacağım. Eşlerin boşanmadan sonra var olan mallarının paylaşılmasına ilişkin kuralları genelde mal rejiminin tasfiyesine ilişkin kurallar belirler. Burada da eşlerin hangi mal rejimini seçmiş olduğu önem arz etmektedir. Medeni kanunumuza göre yasal mal rejimi edinilmiş mallara katılma rejimidir. Biz de bu rejime ilişkin kuralları dikkate alarak bu soruya cevap vereceğiz. Edinilmiş mallara katılma rejiminde eşlerin iki tane iki farklı mal varlığı grubu bulunmaktadır. Bunlardan birincisi kişisel malları, diğeri ise edinilmiş mallardır. Yani evlilik birliği içerisinde eşlerin ortak olarak edinmiş olduğu mal varlıklarıdır. Boşanmadan sonra da mal paylaşımına esas olan mal varlığı grubu edinilmiş mallardır. Yani kişisel mallar paylaşımdan ayrı tutulmaktadır. Dolayısıyla kişisel malların boşanmadan sonra paylaştırılması gibi bir durum söz konusu olmaz. Eşlerden herhangi birisine miras kalan mallar da o eşin kişisel mallarından sayılmaktadır. Dolayısıyla kişisel mallar boşanmadan sonra eşler arasında paylaştırılmadığı için eşlerden herhangi birisine kalmış olan mirasa ilişkin mallar boşanmadan sonra eşler arasında paylaştırılmayacak ve o eşe ilişkin kişisel mal olarak kalmaya devam edecektir. Bu ve buna benzer konularda hukuki destek almak için her zaman bizi arayabilirsiniz. İyi günler diliyorum.